Arkadaşlar selamünaleyküm. Elf etkinliği gelmiş. Biz de kasabildiğimiz kadar puan kastık. Birkaç tane açacağız yani fişek. Para yatırmadan ne kadar oluyorsa o kadar yani. Ödüllerde şunlar var. Yani ödüller ödüller güzel ama çıkartabilene tabii ki. Bazı insanlar çok şanslı oluyor. Bizde maalesef o şanstan olmadığı için birazdan göreceksiniz zaten. Ee, Point Fest'te de şöyle şeyler var. Ben dört yüz seksen puan kasabildim para yatırmadan. Yani para yatırmadan ama bir doksan elmasım gitti şu kutsama yerine. Ondan sonra gördüğünüz gibi buralarda böyle sağ olsun oradan da bağırıyorlar masken yok mu diye. Bizim arkadaşlar çalışıyor. Burada da böyle birleştirme falan yapıyoruz. Neyse biz fişekleri açalım. Bakalım inşallah bir şeyler çıkartabiliriz. Diyeyim ama hiç umudum yok yani. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Aa, bu neymiş? Ee, bu iş yapar. Hem de iki tane çıktı. Hadi abi. Bekliyoruz bir şeyler daha. Oo, bu neymiş? Güzel. Şuna üçüncüyü alacağım buradan. Üçüncü lazım bana. Güzel oldu, güzel. Neyse, devam ediyoruz. Onun avradını satayım. Oha. Vallahi bu sefer şaşırttı bizi oyun.
Vallahi şaşırttı. Neyse beyler, çıkanlar neydi? Başta şu çıktı. Buradan hangisini alsam diye düşünüyorum. Ondan sonra bundan iki tane çıktı. Buradan bir tane şunu alacağım. O kesin de. Nereye gitti o? Açalım hemen, takalım hatta. Hey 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 hey.
Burada mı yatacak?
Kim? Buraya mı, buraya mı gelmiş o?
Vay Bilmiyorum, o, o yukarıdaydı. Yukarı hep fullendi.
Burada yatmasın abi. Test olmadan nereye yatıyor burada, gözünü seveyim.
Bilmiyorum.
Kim demiş ki ona? Yukarıdan aşağı mı indirmişler onu?
Yukarıdan aşağı indirdiler herhalde.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Neyse. Ben kafa dağıldı ya. Şu var mı bizde? Ona bakalım hemen. Dombilin gel diyor. O buradaydı herhalde. O bende var mı? İsim de gözükmüyor ki abi. İsim nerede gözüküyor bunun? Dur şuradan bakalım şöyle. O bende var. O bende olduğu için ikinciyi seçeceğiz. Zaten ikincisi lazımdı bana. Yine şuradan ikinciyi seçelim abi. Bunu kullandığımız yeri de gösterelim size. Ne verdi bize? yüzde üç damage up falan verdi. Ondan sonra başka ne çıkartmıştık? Nereye gitti bunlar ya? Heh, iki tane şundan. Bu ne abi? Ha, bunu boş ver şimdi. Ben bunu istemiyorum. Ben bir tane bundan istiyorum. Yanlış şey mi aldık yoksa ya? Flux Charm Promotion diyor. E, biz onu almadık mı?
Flux cam promosyon işte. Söyleyemedik de anasını satayım. Promosyon spar istiyormuş bu. Bizdeki ne? Promosyon or.
Anahtar nerede?
Anahtar o da. Ustalardan lazım bize. Bu da böyle kalsın ya, bu zaten. Şu an kullanamıyoruz. Koyalım şöyle kasaya bunları. Promosyon or lazım. Yok, spar lazım. Kafa oldu allak bullak. Neyse beyler, gördüğünüz gibi video biraz karışık oldu. Araya başka farklı konuşmalar girdi. Ona da yapabilecek bir şeyim yok yani. Kusura bakmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.